A'dan atladılar burada. Abi ya. 2 kill birden. Woxic'ten Lux kill'i var. İsim A evde agresif oynamaya devam ediyor ama iki kişi low HP'miz var. Bombayı yere bıraktı arkadaşı kursun diye. Şimdi bir fake attı. CT'ye kurmak istedi şimdi. Kurmasına izin veriyoruz. Bir flash geldi şimdi Woxic'ten. Mayer Woxic CT burada ve ilk el alıyoruz. Bravo. Artık yayını böyle sunacağım. <laughs> Bunu nasıl yaptım ben amına koyayım ya? Oğlum bu nasıl oldu? B'ye giriliyor. Bir saniye. Bir saniye. Tek kaldı. Lux tek kaldı. Dönüştür. Ekrana sığdır. Heh, oldu amına koyayım ya. <laughs> Nasıl yaptım ben onu? Entry geldi Woxic'ten. Ekolar. Bir tek Latto'da M4 var. Lux'ta vardı. Denedi. Tek attı. Jota Deagle'lara tek yiyor ya çakalı. Bravo Woxic. Yani verdikleri yayın şu an çok kötü. CT'ye flash geldi. Woxic CT'de hemen geri kaçtı oradan. Jota yandı burada. Xantares çok açıkta. Stairs tarafından fightlıyor. A'ya doğru yöneldiler. B'de lurkleyen biri var bu arada. Nisim takım arkadaşlarını B'ye çağırdı. Son 18 saniye. B'ye sokacak takım arkadaşlarını. Ve B'yi boş. Adamlar mı iyi oynadı yoksa biz mi kötü oynadık? 4 vs 4. Wicadia burada yakalandı maalesef ve silah save'ine doğru gidiyoruz. 3-1 ilkeli aldı. 3-1 ilkeli aldı.
Legacy. Durdurun şu Legacy'yi, durdurun.
Beyler, CSGO Skins'te 250 dolarlık bir çekiliş oluşturdum. Açıklamadaki linkten MeySyu promosyon kodunu kullanarak 3 dolarlık bir yükleme yaparsanız eğer çekilişe katılmış oluyorsunuz. Yüklediğiniz bakiyeyi de kasa savaşında ya da kasa açarak değerlendirebilirsiniz. Ödeme yöntemlerinde de isterseniz envanterinizle, isterseniz kredi kartıyla ya da kriptoyla ödeme yapabilirsiniz. MeySyu promosyon kodunu kullanmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
xantares açıldı midden. Bakalım Lux'u görecek mi? Görüyor ve alıyor kill'i. Entry ile başladık. Sazzi'ni de yakaladı. Şimdiden trade var ama sıkıntı yok. 2 kill birden aldı Zanti. Kedia. Woxic top midi yakaladı. Under'da Dumo var. 2'ye 2 geldi durum. 50 saniye kala. Bir A oyuncusu, bir B oyuncusu. Farkındalar. Şimdi hızlandırıyorlar oyunu. Jotta A evin içinde. Yapma Samet. Birebir duelde sıkıntı yaşadı burada. Mayer Jungle'dan geliyor. Yakalandı Samet. Birebir. Kiti var Mayer'in. Enti. Yani bu el alınmalıydı ya. Takımını A'ya döndürdü Legacy. Under'dan gelen Latto var. Mayer onu yakalar mı? 3 tane Windows'dan oyunu yapacağız burada. Mayer atladı. Vurdu onu. 4'e 3'e geldi durum. Connector'da smoke var. Wicadia smoke'tan pushluyor. Yakalayamadı maalesef. Dumo burada güçlü kaldı. Hadi yakalanan. Mayer bir tek daha yolladı. Ne oluyor? Mayer açtı modunu gene, açtı. Bench tarafında xantares yakalıyor. 1'e 1'e geldi durum. Woxic'te kit yok. Ay. Jota ilk solda. Molotov geldi onun üstüne. Dumo Stairs'tan devam ediyor. Woxic çok kritik bir kill. Çok imkansız yakın bir kill de diyebilirim yani burada. B boş.
Jota arkalıyor. Gelmedi o. İstediğimiz kill gelmedi. AE'de hala saklanan bir Latto var bu arada. 3 vs 2'yiz burada. Yani Latto Voxy'yi yakalıyor. Baksa vurur da. Kedia. Kaladı. Çok sıkıntı bir nade bu. Jota vurdu. Kit yok. Latto geliyor short'tan. Kit yok. Hep kılıç alıyorlar ya. B'ye giriş. Aha. Aha! Oho! Bir HP kaldı Lux. Mayer de bir HP kaldı. İki kişi bir HP B'de. B'ye sokmalarına izin vermiyoruz. Mayer burada agresif oyuna devam etti. 5 vs 3'e geldi durum. 40 saniye var. 4 base. Windows smoke, con smoke. Aa, iki tane bench smoke'la con smoke attılar. Garip bir taktik. Short'tan ilerliyor Legacy oyuncuları. Woxic entry buldu. Lux düşen isim Wicadia. Fightlayacak burada, yakalandı. Kitchen'dan geldi hemen Woxic burada. Jota. A lurk'ü yakalanmış. Woxic tek kaldı burada. Bir kill daha alıyor. 2 vs 1 B tarafında. Maalesef yakalandı ve xantares tek kalıyor. 5 4 Vuramadı. Hadi lan. <laughs> Ekolar bu arada. Lan! Dikkat! Ne oluyor? Paralarını bilmiyoruz. Of! Samet sonunda. 3'e 3. Halen A'da kalmakta ısrarlı. Legacy Sazin misledi. 4 HP'si kaldı. Jota ilerliyor buradan. Görmedi kimseyi. Timing olmasın lütfen. Fire'sızdan Dumay'ı görmesin. Abi böyle bir şey yok. 2 vs 2. Hızlı oynamamız lazım. Smoke atacak Z4'e. Hemen çözelim lan. Dumo'da AWP var. Hemen çözüyor Wicadia. Hemen çözüyor Wicadia. Hemen çözüyor. Aldık. <laughs> Let's go.
Kontak çıkıyorlar. Jota'nın yeri belli oldu. Trade'i geldi. Woxic Stairs'ta bir kill çıkar mı, çıkmadı maalesef. CT'de de Mayer'in yeri belli oldu. Bakın bakın rampaya bakın. Arkalıyoruz. Woxic çok kritik kill. Xantares'i tahmin etmeyecekler bu kill geldiği için de. Tek kaldı Sadzin. 10 saniye var ve 7-5. Kona sızıyoruz. Kona sızıyoruz. Entry geldi Wicadia'dan. Xantares'ten de geldi kill. Trade lazım. O trade gelmiyor. Bomba düşü jungle'da. Mayer B'deki lurk başarılı. Jota bravo oğlum sana. Tek kaldı Lux. Lux tek kaldı. 8-5. Bayladılar. Mid kontrolünü almak isteyeceğiz burada. Yeri belli oldu Lux'un. Window üstüne atladılar xantares'in. Yakaladık. 2 kill birden. Short'ta full fight. Bütün fight'ları kazanıyoruz. Ve eksiksiz, kılçıksız, full yaşayarak aldık roundu. Full ekolar. Entry geldi. 10'a 5'e çok yakınız artık. <clears throat> Aa, smoke. Shadow'da Latto tek başına kaldı. City'de ve entry geliyor. Bench'ten çıktı Lux. Trade var Woxic'ten. Sazin agresif oynadı Dumo. Sağ klik nade attı. Burada Wicadia anti kaldı. Flash zannetti onu. Maalesef 3'e 3'e geldi durum.
A tarafına tam anlamıyla girmiş değiliz burada. Woxic yakalanıyor. Jota'dan trade var. 2 vs 2. Mayer B'ye doğru yönelmek istiyor. Bombayı verdi gidiyor. B boş, B boş, B boş, B boş. B boş. Kurduk bombayı. Gelin bakalım. Hadi Mayer. Haydi Mayer. Tek kaldığın isim. Onu da AWP seviliyor be. 11-5. Çok iyi oynadık burayı. Jota'nın CT'deki AWP'yi vurması çok öne geçirdi bizi. Direkt B'de boş alanı değerlendirdik. A smoke'lar geliyor. Lux düştü. Latto A'da tek kaldı. Dumo'dan yardım var buraya. Dumo'dan ikili geldi. Trade lazım o. Trade geldi Jota'dan. 4 vs 2 A'ya girdik. Bombayı kurduk. Jota bombayı kurmayı bir anda vazgeçti bombayı kurmaktan. Nedense bomba düştü. Sandviçte infosunu verdi. Yerdeki keleşi alıyor. Woxic tek kaldı. Yani sırf bombayı kurmadık diye eli verdik mi gerçekten ya? Vay amına. <laughs> Wicadia B tarafında. Misi'yi attırdı. Nisim. Entry geldi. Miss Nate. Jota Dumo'yu yakalıyor. Nisim tekrardan burada bir kill daha aldı. Yeri belli artık burada. Lux maalesef killleri alıyor. Mayer yandı. Woxic'in molotofuna. Vay amına. Ya bomba kurmadık diye olaylarına bak. Flash. Sazzin'i yakaladık. Latto burada. Çok mis attı. Artık vuralım bunu. Mermisi de kalmadı. Güzel aldık. 3 vs 3'e geldi durum. Dumo'yu da yakaladı Jota. Bravo oğlum. Bravo Jota. Bravo. Çok kritik 2 kill. A'ya dümdüz koştuk, aldık rondu neredeyse. Jota 3. kill. Bravo oğlum sana. Let's go amına koyayım, helal lan.
Hadi gülelim, bir şey yok bro, hadi.
Agresif oyun midde. Burada Mayer yakalandı. Woxic AWP'de miss var. xantares Under'dan ilerlemek isterken yakalandı o da. Hızlı round bize yaramadı burada. Kaosu sürüklediler bizi. Ve 8. roundunu almaya çok yakın Legacy. Woxic 1 vs 5 kaldı. Entry'yi verdik full buy roundunda. A'ya doğru yöneliyoruz burada. Wicadia timing yakaladı. İki kill'i birden. Short'ta da bir oyuncu olduğunu biliyorum. Şimdi Firebox Alatto var. Bunun trade'i lazım. Woxic Sandwich tarafında tek yolladı. İki kaldılar. Dumo ve Nisim. Bombayı kuruyoruz. İkinci haritayı kapatmak çok yakın artık. Bravo Ali. Bravo. Aldırdı roundu Ali. Bravo oğlum. Vermeyin artık bu roundu. Smoke neydi var ama. Dumo burada fightladı Mayer ve ikinci haritayı kapatıyoruz. Kaldı son harita. Kupa için son harita.